Çetin, burada müzik vermen lazım. Doya Doya Yaşam YouTube kanalı <laughs> haberler bölümüne hoş geldiniz. Efendim, valla çok ciddiyetli bir konudan bahsedeceğim. Yağ ile ilgili gerçeklerden bahsedeceğim. Öncelikle Hacettepe Üniversitesi'nin sıralarındayken bize yağ mevzusunu böyle ısrarlı ısrarlı anlatan sevgili Tanju Besler hocamıza saygılar, hürmetler. Efendim, önüme bütün kullandığımız yağların hepsini koydum. Ya biz bu diyette yağı tüketelim mi, tüketmeyelim mi? Hani tüketsek bir mevzu, tüketmesek diğer bir mevzu. Kafalar çok karış, gündemde de her zaman bir reyting konusu. Yağ, kolesterol, yağsız beslenme asla olmasın gibi de yaklaşımlar var. Diğer taraftan kahvelere tereyağı karıştırıyoruz, Hindistan cevizi yağı karıştırıyoruz. Hindistan cevizi yağını vücudumuza sürüyoruz, yüzümüze sürüyoruz, sonra tüketiyoruz. Yani yağlarla ilgili yapmadığımız şey kalmadı. Bardak bardak zeytinyağı içiyoruz. Yani olayın özü şu, önce oradan bir başlayalım. Yağların bir kalorisi var mı? Evet var. Hatta karbonhidrat ve proteine göre baktığımızda 1 gramından 9 kalori geliyor. Burada 9'u büyük yapar mısın Çetin lütfen? Karbonhidrat ve proteinden 1 gramdan 4 kalori gelirken kendilerinden 9 kalori geliyor ama bu 9 kalorinin çok önemi var. Çünkü yağsız beslenmeyle ilgili izleyeceğiniz bir strateji çok önemli vitaminlerin emilimiyle ilgili problem yaratıyor. A, D, E ve K. Şimdi bütün yağları önüme koydum. Ne koydum? Türkiye'de en çok kullanılan yağlar. Ayçiçek yağım var, zeytinyağım var, fındık yağım var, mısır özü yağım var. Karadeniz'de olduğum için fındık yağını da direkt koydum. Tereyağım var, margarinim var, Hindistan cevizi yağım var. Bir de bunların yerlerine geçenler var tabii ki. Onları da ayrı videolarda anlatırız size ama şöyle bir baktığımızda minik bir dipnot düşmek istiyorum. Biz genel olarak evimizde ben 18'li yaşlarıma kadar ayçiçek yağı ve mısır özü yağı kullandım. Artı tereyağı ve margarin kullanıyordu annem. Yani 4 tane yağımız vardı. Biz Karadeniz'de zeytinyağı çok kullanılmazdı. Zeytinyağını üniversiteye geldiğimde o da arkadaşım Aydınlı olduğundan kaynaklı onların tüketme alışkanlıklarını da dinleyerek ve annelerden gelen kolilerden yiyerek birazcık daha tattım ve mutfağıma da o şekilde girdi. Diğer taraftan da tabii ki fiyat skalasına göre değerlendirdiğimizde de çok da kıymetli bir yağ olduğu için kesinlikle de tabii ki de hak ediyor ama ulaşılabilirlik açısından biz mutfağımızda daha çok ayçiçek yağı ve mısır özü yağı bulunduruyorduk. Peki hep zeytinyağından bahsediyoruz ve tereyağından bahsediyoruz. Özellikle de 2014 yılında hepimiz o kapağı hatırlıyoruzdur. Türkiye'de de çok ciddi gündem oldu. Tereyağı mevzusu biliyorsunuz. Kaşık kaşık tereyağı yiyelim diyoruz televizyonlardan, değil mi? Duyuyorsunuz onları. Kaşık kaşık tereyağı yiyin. Buradaki hiçbir yağı kaşık kaşık tüketmek ya da kafanızı dikleyip içmek gibi bir lüksünüz yok. Özellikle yarım bardak zeytinyağı ortalama size 300-400 kalori kadar, evet sabahleyin içtiğinizde size ekstra kalori getiriyor ve yağları vücudunuzda enerjiye çevirmek birazcık daha ekstra Metabolizma için motivasyon ve kabiliyet gerektiriyor. Onun için yağda sınırınız günlük beslenmede %30. Lütfen üzerine çıkmayın. Peki tereyağı da kapağı açın. Time'ın kapağını buraya koyar mısın Çetin lütfen? Tamam mı? Kapağı istiyorum. Kapakta adam ne güzel koymuş. Bir tatlı kaşığından biraz hallice, ortalama çorba kaşığı kadar. Günlük beslenmenizde evet tereyağı bulundurabilirsiniz. Asla kötü bir yağ demiyoruz. Hatta haz verici yağlardan bir tanesi. Yani onun içine girdiği yiyecekleri çok seviyoruz. Hatta bağımlısı haline geliyoruz. Ondan dolayı tereyağı böyle biraz bağımlılık da yaratan bir yağdır. Ama miktarına dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de pişirme şekline dikkat etmeniz gerekiyor. Günlük ortalama bir tatlı kaşığı ile bir yemek kaşığı arasında tereyağı tüketebilirsiniz. İster gidin pilavınızı tereyağlı yapın. İsterseniz ekmeğinizin üzerine sürerek tüketin. Ama lütfen tereyağını yakmayın. Yaktığınız anda kanserojen maddeleri tüketiyorsunuz ve evet vücudunuzda kanserle ilgili riskinizi arttırdığınız bir durumla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu kadar da basit. Evet, o İskender'in üzerine böyle foşur foşur döktüğümüz yanmış yağlar var ya, çok net bir şekilde söylüyorum. Kanser açısından oldukça riskli bir beslenme şekli oluyor. Bunu yapmamakta fayda var. Ama pilavınızı yaptınız. Bir miktar zeytinyağı kattınız ya da ayçiçek yağı kattınız ya da mısır özü yağı kattınız. Üzerine en son o kokuyu almak, o hazzı yaşamak için bir tatlı kaşığı veya bir çorba kaşığı kadar da tereyağı bıraktınız. Buna anlaştık. Peki yumurtaları kıralım mı tereyağına? Kırabilirsiniz ama yakmamak şartıyla. Lütfen hemen tavada şöyle bir gezdirelim, yumurtayı hemen kıralım. O noktada önemli. Onun için ne diyoruz? Ez cümle, lütfen tereyağını kaşık kaşık tüketmeyin. Bu önemli. Peki tereyağının bir arkadaşı var. Biliyorsunuz çok da popüler ve muazzam bir kötü kötü imajı var. Margarin. Margarin teknolojisi son yıllarda, özellikle de son 15 yıldır gıda teknolojisiyle ilgili ciddi anlamda değişmiş durumda. Ondan dolayı evet margarin artık mutfaklarımıza daha güvenle girer hale geldi. Üzerinde çünkü trans yağ içermez, kolesterol içermez gibi ciddi bilgiler var. Bu bilgileri de güvenli markalarda güvenerek tercih edebileceğimiz şekilde mutfağınıza margarini de sokabilirsiniz. Ama burada da ölçüye dikkat. Ve lütfen kabın altını çevirin, altında neler var, hangi bitkisel yağlar var onlara da dikkat edin. Yağın kıvamı, yumuşaklığı içerisindeki doymamış yağ asitlerinin daha fazla olduğunu gösteriyor. Sert margarinleri tercih etmeyin, daha çok yumuşak margarinleri tercih edin. Gelelim Hindistan cevizi yağına. Hatta margarinlerin içerisinde bile kullanılıyor. Çünkü orada bir blend var, yani içerisinde bir sürü yağ var. Hindistan cevizi yağı son galiba 4 yıldır falan oldu mu Şeyma? 4 yıl oldu. Son 4 yıldır Hindistan cevizi yağı ile ilgili şöyle bir iddiamız var. Kahveye koyduk, yağları yaktık. Kaşık kaşık yedik, yağları yaktık. Aman pilavımızı mı yapsak Hindistan cevizi yağıyla, yine yağları yaktık. Fırına attık, yağları yaktık derken şunu söyleyeyim ki hiçbir yağın Burada gördüğünüz hiçbir yağın yağ yakımını ekstra destekleyici bir etkisi yok. Miktarlarını mutlaka dikkatli tüketeceksiniz. Bu önemli. Hindistan cevizi yağı oda sıcaklığında sıvı yağ formuna geçebiliyor. Pahalı bir yağ benden söylemesi. Birazcık böyle aman kekimde kurabiyemde tereyağı gibi bir koku alayım. Kolesterolle ilgili de sıkıntı yaşıyorum. Doymuş yağlardan birazcık düşük besleneyim. Hem de kolesterol içermesin dediğiniz noktada bitkisel yağların içerisinde kolesterol olmadığından dolayı Hindistan cevizi yağı tercih edebilirsiniz. Gelelim sıvı yağlarımıza. Sıvı yağlar burada. Tabii ki çok kıymetli zeytinyağı. Ama zeytinyağında da dikkat etmemiz gereken mevzu şu. Bir sızma zeytinyağımız var, bir de Riviera zeytinyağımız var. Sızma zeytinyağını lütfen ısıyla karşılaştırmayın. İhanet ediyoruz o zaman ya. Hatta diyoruz ya soğuk sıkma olsun diyoruz. Onun için sızma zeytinyağını, hatta yemek bile özellikle ılıdıktan sonra sızma zeytinyağı katacaksanız katın. Ama daha çok salatalarda kullanacağız, tamam mı? Ya da sabah kahvaltısında biraz kekik, pul biberle beraber sızma zeytinyağı tüketebilirsiniz. Bu da gayet uygun. Riviera'ya ise ne yapıyoruz? Yemeklerimizi pişirirken kullanabilirsiniz. Ama dumanlanmasına lütfen müsaade vermeyin. Dumanlanmaya başladığında, rengini değiştirmeye başladığınızda kanser açısından risk oluşturmaya başlıyor. Bu konuda lütfen dikkatli olun. Derin yağda pişirme mevzusunda özellikle de hani hepimiz patates kızartmasını seviyoruz. Hele de anne patates kızartmasını. O noktada Riviera zeytinyağlı yapalım yoksa mısır özü yağı mı kullanalım dediğimiz noktada uzman olarak önerim mısır özü yağından yana olur. Çünkü ısıl dereceyle ilgili dayanıklılığı daha fazla. Ama kıymetli Egelilere ve Akdenizlilerin mutfağında daha çok Riviera zeytinyağı kullanılıyor. Evet, kullanabilirsiniz ama az önceki dediğim nokta dikkat. Dumanlanma yapmıyoruz, derin yağda pişiriyoruz ama kızartmalar için uygun olan mısır özü yağı. Diğer taraftan ayçiçek yağı da yine aynı şekilde kızartmalar için de uygun, yemekleriniz için de uygun. Hepsinde şunu bileceğiz ki bir tatlı kaşığından ortalama 45-50 kalori civarında bir kalori geliyor. Yani bunların kalori anlamında birbirlerinden bir üstünlük veya bir fark kalori anlamında çok da ciddi anlamda yok. Ondan dolayı kaloriden çok onlar doymuş yağ oranı, doymamış yağ oranı, hatta doymamışlıkta çoklu ve tekli gibi doymamış yağ oranı içeriklerine göre takip edilmeleri gerekiyor. Bunu da neden yapıyoruz biliyor musunuz? Kalp damar sağlığınız açısından. Çünkü en başta yağ tüketiminiz, şunu bilin ki en çok kalp damar sağlığınızı ilgilendiriyor.
Yağ tüketince hep danışanlarım karşıma gelir. Elvan Hanım, ben yağsız besleniyorum, bu kolesterol nasıl yükseliyor? Ben yağsız besleniyorum, bu trigliserit nasıl yükseliyor? Bir kere trigliseritle çok fazla yağlı besinlere ilişkilendirmeden önce karbonhidrat tüketiminize dikkat edeceksiniz. Çünkü fazla meyve, fazla şeker, fazla unlu gıdalar tüketmek trigliseritinizi yükseltmenize neden olabilir. Kolesterolü yükseltmekle ilgili kısımda şöyle bir bilgi vermem gerekiyor. Kolesterol zaten vücudunuzda var. Bir de dışarıdan alıyorsunuz. Dışarıdan aldığınız noktada neye dikkat edeceksiniz? Eğer ki kötü, yani kolesterolle ilgili aile geçmişiniz ya da sizin sağlık durumunuzda bir problem varsa hayvansal gıdaların içerisinde kolesterol olduğunu unutmuyoruz. Bütün yağları aynı kefeye koymuyoruz. Yani ne yaptık? Buradaki bitkisel yağlarımı şöyle şuraya koyduğumda bunlar açısından, kolesterol açısından bir problem yaşamıyorum. Hatta margarin de bitkisel olduğu için, Hindistan cevizi yağı da bitkisel olduğu için diyorum ki bunları tüketebilirsiniz ama miktarlara dikkat. Yanmayacaklar, ona dikkat ama tereyağı tüketirken kolesterol probleminiz varsa yine dikkatli olacağız. Yani kolesterolünüz var, tereyağı kolesterolü yükseltmez gibi bir yaklaşım değil, miktara dikkat. Diğer taraftan süt, yoğurt ve peynirden gelen doymuş yağda dikkat edeceğiz. O da biliyorsunuz günün sonunda tereyağını sütten, yoğurttan, ayrandan elde ediyoruz. Yani sütün yağından elde ediyoruz. Onun için orada dikkatli olacağız. Etten gelene yine dikkat. Bir de yumurtanın sarısından geliyor kolesterol. Ama dediğim gibi kolesterolü olmayan bir kişinin kolesterolünü arttıracak diye bir iddiamız yok. Ama kolesterolünüz varsa dikkat ediyorsunuz. Biliyorsunuz hep şeker bağımlılığını konuşuyoruz. Yani diyoruz ki ya çikolataydı, tatlıydı, ben onlardan uzak duramıyorum, şekersiz 21 gün geçireyim gibi böyle çok fevri ve zor iddialarda da bulunabiliyoruz. Bunu yapanlara gerçekten saygı duyuyorum. Ama hiçbir beslenmede bu kadar uçlara gitmeye gerek yok gerçekten. Aynı şey yağlar için de geçerli. Ama şöyle bir mevzumuz var. Çikolata ve şeker tüketiminizin altında daha farklı bir bağımlılık yatabilir. Yağ bağımlılığı. Evet. Çünkü yağın gıdaya verdiği, özellikle pişerken verdiği hem o esansiyel kokular hem de diğer taraftan tüketirken kıyırtı gibi, kıtırtı gibi veya daha kaygan olması gibi durumlar sizin o gıdalara bağımlılığınızı arttırabiliyor. Burada da yağ düşkünlüğünüz ortaya çıkıyor ki kültüründe, Türkiye kültürüne baktığımızda biz yağlı bir mutfağız. Yani yağlı salçalı yemekler yapan, yağlı dolmalar yapan, işte yağlı börekler yapan bir toplumuz. Ondan dolayı mutfağımızda yağ tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. Her yağı aynı kefeye koymamamız gerekiyor ve yağda mutfağınızda çeşitlilik yaratmanız çok önemli. Onun için ben kendi çeşitliliğimi nasıl yapıyorum? Tereyağı mutfağımda var. Elvan Odabaşı da sabah kahvaltısında ekmeğinin üzerine tereyağı sürüp üzerine de Karadeniz'den getirdiği balını sürüp tüketiyor. Danışanlarına da öneriyor. Ama genelde ısıl işlemle tereyağını karşılaştırmıyorum.
Evet, benim mutfağımda zeytinyağı var ama zeytinyağını sızma zeytinyağı olarak daha çok tercih ediyorum ve salatalarıma ve soğuk yemeklerime ekliyorum. Sızma zeytinyağını mutlaka kullanıyorum. Diğer taraftan mısır özü ve ayçiçek yağı. Ben bunlarla büyüdüm. Annemin karnındayken bile bunları tükettim aslında baktığımızda. Yani benim floramdaki bakteriler bu yağları tanıyorlar. Onun için ben mutfağımda bulundurmaya da devam ediyorum. Kalp damar sağlığı açısından bu yağları tüketmenin de olumsuz bir etkisi yok. Gayet tüketebilirsiniz. Isıya dayanıklılıklarından kaynaklı kekte, börekte, çörekte de ben bunları kullanıyorum. Öneririm. Bir problem olmaz ama yerine isterseniz bir Egeli olarak Riviera veya Akdeniz mutfağına özenerek yine Riviera zeytinyağı kullanabilirsiniz. Fındık yağı ne kadar Karadenizli olsam da aslında kokusu falan da yok. Çok fazla kullanamıyorum ama gerçekten kıymetli yağlardan bir tanesi. Mutfağımızda da kullanmakta fayda var. Yine sıcak yemeklerinizin içerisinde pastanızda, böreğinizde fındık yağı da kullanabilirsiniz. Yağ mevzusu aslında bu kadar değil. Daha anlatılacak çok tarafı var. Bence konuşmaya da devam ederiz. Sizden ricam bu videonun altına yağ ile ilgili sorularınızı atın ve şu yağ mevzusunu birazcık daha sizlere açıklayalım. Özellikle diyetlerinizde tamamen yağdan uzak durmayın ama yağı da kaşık kaşık, bardak bardak tüketmeyin. Efendim, Doya Doya Yaşam kanalımıza abone oluyorsunuz. Çünkü özellikle bu bilgilerle sizin aklınızdaki o bütün abur cubur bilgilerden sizleri koruyacağız ve doyuran bilgilerle daha sağlıklı bir mutfak kuracağız. Teşekkürler.